Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bir çekiliş duyurusuyla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde beş bin aboneye ulaştık ve e, gerçekten e, hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Çünkü e, bana gerek yorumlarınızla gerek e, beğenilerinizle her zaman destek oldunuz ve destek olmaya da <laughs> devam ediyorsunuz. E, bunun için ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar hepinize. Çekiliş olayına gelecek olursak bir Watch Dogs çekilişi yapacağız sizlerle birlikte. Eminim zaten birçoğunuz e, Watch Dogs'u büyük bir e, merakla bekliyordunuz. E, ve ben de sizlere böyle güzel bir oyun hediye etmek istiyorum. Herhangi bir sponsor e, aracılığıyla hediye edilmeyecek arkadaşlar. Tamamıyla kendi cebimden vereceğim parasını. Ve kazanan bir arkadaş ücretsiz bir şekilde e, Watch Dogs oyununa sahip olacak. E, çekilişe katılmak için neler yapmanız gerekiyor arkadaşlar? E, biliyorsunuz daha önce ben sizlere Mafia e, iki oyunuyla alakalı e, bir çekiliş e, yapmıştım. dört arkadaşa da Mafia iki oyununu hediye etmiştik. Ben insanları çok fazla böyle yormayı seven biri değilim arkadaşlar. Hani bunu beğenin, bunu paylaşın, oraya abone olun, buraya like atın tarzında e, olayları pek sevmiyorum. O yüzden sizi de çok fazla yormayacağım. Hatta bir önceki çekilişimizde hiçbir e, gereksinim yoktu arkadaşlar. Sadece videonun altına yorum yazmanız, çekilişe katılmaya hak kazanmanızı yetiyordu. Ancak e, bu çekilişte arkadaşlar biraz böyle destek amaçlı e, bir paylaşım rica edeceğim sizlerden. E, Facebook'ta arkadaşlar bir resim paylaşacağım bu çekilişle alakalı ve o resmi de kendi profilinizde paylaşacaksınız. Sadece bu arkadaşlar ve e, bu videonun altına da paylaştım deyip Steam adınızı yazarsanız direkt e, çekilişe katılmaya hak kazanacaksınız. Ben e, Facebook konusunu e, bu videonun altında paylaşacağım. E, oradan direkt Facebook konusuna ulaşabilirsiniz. Aslında e, Facebook sayfasında biraz canlandırmak istiyorum. Çünkü genelde duyurularımı falan e, Facebook'ta, Facebook üzerinde yapıyorum. Bildiğiniz gibi son birkaç gündür video gelmiyor ve taşınıyorum arkadaşlar. Yani daha doğrusu taşındım ve bu taşınma süreci boyunca e, video gelmedi e, ne yazık ki. Ancak e, ilerleyen dönemlerde bomba gibi devam edeceğiz arkadaşlar. Hatta daha hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Canlı yayınlarımız olacak. E, videolar artık çok daha hızlı bir şekilde gelmeye e, devam edecek arkadaşlar. E, dediğim gibi birkaç günlük bir sürecimiz var. Aslında e, eve yerleştim. Henüz internet bağlantısı nakil olmadı arkadaşlar. Biliyorsunuz T T Net'te biraz bu işler yavaş yürüyor. O yüzden e, beklemek durumunda kalıyorum. E, bu videoyu da arkadaşımın bilgisayarından sizlere aktaracağım arkadaşlar. Yalnız çekilişi sürekli takip edeceğim. E, çekiliş beş gün sürecek arkadaşlar. beş günün sonunda e, Facebook'taki e, çekiliş resmini paylaşıp bu videonun altına paylaştım deyip Steam adresini yazanlar çekilişe hak kazanmış olacak ve bu videonun altındaki yorumlardan da e, bir çekiliş yapacağız. E, çekiliş yap nokta com üzerinden arkadaşlar basit bir çekiliş olacak. beş günün sonunda da arkadaşlar ben size yine e, buradan kazananı duyuracağım ve oyununu teslim edeceğim. Dediğim gibi beş bin aboneye geçtik. Hepiniz bana çok destek oldunuz. E, hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. E, eminim bundan sonra da Oyun Portal ailesi çok daha e, ileriki e, seviyelere gelir. Daha yüksek seviyelerde kendimize yer ediniriz arkadaşlar. E, şimdilik benden bu kadar. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.